Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir başlık. Hul ve huluda talak nasıl olur babı. Hul kelimesinde dipnotu var. Diyor ki kadının kendi malından kocasına bir şeyler vererek ondan boşanması kardeşlerim. Evet, devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Kadınlara mehir olarak verdiğiniz şeyi kadın erkek Allah'ın çizdiği hududu ihlal etmekten korkmadıkça geri almanız helal olmaz. Fakat onların Allah'ın çizdiği hududu ihlal etmelerinden korkarsınız. Bu takdirde kadının kocasına verdiği fidyede ikisi üzerine bir günah yoktur. Bunlar Allah'ın hudududur. Onu tecavüz etmeyin. Yani ona tecavüz etmeyin. Kimler Allah'ın hududuna tecavüz ederse işte zalim olanlar onlardır. Bakara suresi 229. ayetler kardeşler. Ömer diyor, Ömer Allah ondan razı olsun, devlet başkanı ve hakim huzurunda diyor olmaksızın yapılan hulu geçerli kılmıştır. Osman Allah ondan razı olsun, kadının saç bağından başka malik olduğu şeylerle yapmış olduğu hulu geçerli kılmıştır. Tavus şöyle dedi diyor. Allah Azze ve Celle'nin eşlerin birbirleriyle geçimleri hususunda biri üzerine diğeri lehine farz kılmış olduğu Allah'ın hudutlarını ayakta tutamamaktan korkmaları halinde helal olur. Tavus'un oğlu da diyor, babam Tavus, beyinsizlerin söylediği kadın kocasına karşı ben seninle cünüplükten dolayı yıkanmam deyinceye kadar hulu helal olmaz sözlerini söylemedi. Allah'ın buyurduğunu diyor söyledi demiştir. 5273 kardeşlerim. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Sabit İbn Kays'ın karısı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, kocam Sabit İbn Kays'ın ne dini ne de ahlakı konusunda ayıplamıyorum. Ancak ben tekrar küfre düşmekten korkuyorum. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sen Sabit'in sana mehir olarak verdiği bostanını kendisine geri verir misin diye sordu. Kadın evet geri veririm dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sabit İbn Kays'a bahçeyi kabul et ve bu kadını bir talak ile boşa buyurdu.
Burada bir dipnot var kardeşlerim. Küfre düşmekten korkuyorum cümlesindeki dipnotu okuyorum. Diyor ki İbn-i Mace'de diyor gelen rivayette Habibe bintu Sehil Sabit bintu Kays'ın karısı idi ve o çirkin bir adam idi. Abdurrezzak Mamer'den diyor şöyle rivayet etmiştir. Sabit İbn Kays'ın diyor hanımı şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bendeki bu güzelliği, yani benim güzel bir kadın olduğumu görüyorsun. <clears throat> Sabit ise çirkin bir adamdır. <clears throat> Evet kardeşlerim. Korkusu bu kardeşlerim. 5274. İkrime Allah ondan razı olsun. <clears throat> Bu hadisi Abdullah İbni Ubey'in kızı diyor. Ubey'in kız kardeşi şeklinde rivayet etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine, yani Abdullah İbni Ubey'in kızına, sen onun bahçesini kendisine geri verir misin diye sordu. Kadın da evet deyip bahçeyi kocasına geri verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de kocasına kadını boşamasını diyor emretti. 5275. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Sabit İbn Kays'ın karısı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, kocam Sabit İbn Kays'ı ne dini ne de ahlakı konusunda ayıplamıyorum. Ancak ben onunla yaşamaya tahammül edemiyorum. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sen Sabit'in sana mehir olarak verdiği bostanını kendisine geri verir misin diye sordu. Kadın, evet geri veririm dedi. 5276. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Sabit İbn Kays, İbn Şemmas'ın diyor karısı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben Sabit'in dini ve ahlakı hakkında diyecek bir sözüm yok. Bu konuda hiçbir şikayetim yoktur. Ancak ben onun benim üzerimdeki kocalık haklarını yerine getirememekten korkmaktayım. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona, kocana sana verdiği bahçeyi geri verecek misin diye sordu. Kadın da evet dedi ve bahçeyi Sabit'e geri verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Sabit'e hanımını boşamasını emretti.
5277 İkrime Allah ondan razı olsun, Sabit'in karısı Cemile diye tahdis edip hadisin diyor tamamını zikretti. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab var, yeni bir başlık. Karı kocanın arasının açılması zaruret halinde hakim diyor hulu yapmaya işaret eder mi? Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ey insanlar! Karının kocasına itaatsizliği yüzünden veya kocanın karısına karşı olan zafiyetlerini yerine getirmemesi yüzünden aralarının açılmasından korkarsanız aralarını bulmak için her iki taraftan da birer hakem tayin edin. O iki hakem samimiyetle onların aralarını bulmak isterlerse Allah onları muvaffak kılar. Çünkü Allah onların kalplerinde olanı çok iyi bilendir. Yaptıklarından haberdardır. Herkese amelinin karşılığı verilecektir. Nisa suresi 35. ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim, görüldüğü gibi diyor ayeti kerimede birbirleriyle geçinemeyen karı ve kocadan, yani koca ve kadından diyor, her birinin ailesinden birer hakem gönderilmesi emredilmektedir. Karının geçimsizlik yapması kocasına karşı gelmesiyle ve Allah'ın kocasına karşı kendisini yükümlü kıldığı vazifelerini yerine getirmemesiyle ortaya çıkar. Kocanın geçimsizliği ise karısını iyilikle tutmaması veya güzellikle salıvermemesiyle ortaya çıkar. İşte böyle bir geçimsizliğin var olması halinde eşlerin aile bağını diyor koparmadan önce her birinin ailesinden birer hakem göndererek uzlaştırılmaları veya uygun bir şekilde ayrılmaları emredilmektedir. 5278 Misver İbn-i Mahreme Ez-Zuhri, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muğire oğulları benden Ali'nin onların kızı ile evlenmesi hususunda izin istediler. Ben buna izin vermem. Yeni bir bab. Evli cariyenin satılması talak olmaz. 5279 Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Berire hakkında 3 tane sünnet meydana gelmiştir. Kendisi kölelikten azat edildi ve hala köle olan kocasıyla evli kalma veya boşanma konusunda muhayyer kılındı. Hürriyetine kavuştuğunda kocasına karşı muhayyer kılındı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Berire hakkında velayet hakkı köleyi azat edene aittir buyurdu.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evine girdiğinde taştan yapılmış bir tencere ateşin üzerinde duruyordu. Buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ekmek ve evde bulunan katıklardan bir katık önüne getirildi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben biraz önce ateşin üzerinde duran bir tencere görmedim mi? Neden bana o tencerede pişirdiğinizi getirmiyorsunuz diye sordu. Kendisine tencerenin içinde Berire'ye sadaka olarak verilmiş et var. Sen ise sadaka malını yemezsin denildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, tenceredeki et Berire için bir sadaka, bizim için ise Berire'nin bir hediyesidir buyurdu. Evet, yeni bir başlık kardeşlerim. Köle ile evli olan cariyenin azat edildiği zaman hala köle olan kocasıyla evliliğini devam ettirme veya boşanma hususunda serbest bırakılması babı. 5280 İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Berire'nin kocası Muis'i bir köle olarak gördüm. 5281 İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Şu adam falanca oğullarının kölesi ve Berire'nin kocasını Muis'tir. Onun Medine sokaklarında karısı Berire'nin arkasından gidip de ağlayışı <clears throat> hala diyor gözümün önündedir. 5282 Abdullah İbni Abbas Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Berire'nin kocası falanca oğullarının ve siyahi bir köle olan Muise idi. Onun Medine sokaklarında karısı Berire'nin arkasından gidişi hala gözümün önündedir. Yeni bir bab kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Berire'nin kocası hakkında şefaat etmesi babı. 5283 İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Berire'nin kocası bir köleydi. Adı Muis idi. Onun Berire'nin arkasında dolanıp ağlayışı ve gözyaşlarının sakallarını diyor ıslatışı hala gözlerimin önündedir. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashaba şöyle buyurdu. Ey Abbas! Muğire'nin Berire'ye olan sevgisine, Berire'nin de Muğire'ye olan buğzuna hayret etmez misin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Berire'ye, kocan Muis'e geri dönmez misin buyurdu. Berire ise şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Bunu bana emrediyor musun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben sadece şefaatçi oluyorum buyurdu. Berire de öyleyse benim ona bir ihtiyacım yoktur dedi.
Evet kardeşlerim. Bir bab daha var. Yani bab diyor sadece ismi bab diye geçiyor. 5284 numaralı hadis. Esved diyor, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ayşe Allah ondan razı olsun Berire'yi satın almak istedi. Ancak Berire'nin sahipleri velayetin kendilerine ait olmasını şart koştular. Ayşe bu durumu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Berire'yi satın al ve onu azat et. Velayet hakkı ancak köleyi azat edene aittir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir miktar et getirildi ve kendisine bu Berire'ye verilmiş bir sadakadır denildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu et Berire'ye sadakadır. Bize ise Berire'nin hediyesidir buyurdu. Şube'nin rivayetinde Berire azat edildikten sonra hala köle olan kocasına dönme veya ondan boşanma konusunda muhayyer kılındı ziyadesi vardır. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.